Kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere bugün harika, bakın şöyle muhteşem güzel bir model anlatımı yapacağım. Ben bunu böyle bir ön hazırlık olarak yaptım. Modelim çok güzel ve çok şık. Gördüğünüz gibi çok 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 zarif bir model. Çok da kolay. Şurası modelimin ön yüzü sevgili hanımlar. Şöyle. Burası da örgümün arka yüzü. Modelimin ilmek sayısından bahsedeyim. Altı ve katları birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Ben 2,5 numara şiş kullanacağım. Eğer sizler de hazırsanız şöyle modelimi kenara alıp hemen örgümün yapım aşamasına geçmek istiyorum sevgili hanımlar. Örgüme başlarken eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Ben şöyle ilmeklerimi şişime atarak hemen modelimin yapımına başlıyorum. Zemin hazırlığı yapmayacağım. Hemen örgümün, örneğimin başlamasıyla anlatımımı yapacağım. Şöyle bir sayalım. Altı ve katları birer tane de kenar ilmeği. 2, 4, 6. 2, 4, 6, 2, 4, 6. 2 de kenar ilmeği. Evet, bu kadar bana yeterli gelecektir sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi öreceğim ilk sırası olduğu için. İpi kendimden yana alıyorum. 5 tane ters öreceğim arkadaşlar. 2, 3, 4 ve 5. İpi arkaya aldım. Bir tane düz ördüm. İp benden yana. Yine 5 tane ters örüyoruz. 1, 2, 3, pardon, evet, 4, 5, ters, 1, 2, 3, 4, 5, bir tane düz. İpi kendimden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5. İpi arkaya aldım. Burada bir ilmeğim fazla geldi. Kenar ilmeğimi de bu şekilde düz ördüm. Evet, arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İp arkada. İlmeklerimi olduğu gibi öreceğim arkadaşlar. Düzümü düz. İkinci yüzünde 4, 5 düz. İpi kendimden yana aldım. Bir tane ters. İp arkada. Yine 1, 2, 3, 4, 5 düz. İpi kendimden yana aldım. Bir tane ters. İp arkada. 1, 2, 3, 4, 5 düz. Kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Örgümün ikinci sırası ve arka yüzü. Şimdi ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. İpi arkaya aldım. Şimdi düz ilmeğimi örmeden şişimi alıyorum. İpi tekrar kendimden yana aldım. Yine 5 ters. 2, 3, 4, 5. İp arkada. İlmeği örmeden şişimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. Yine 5 tane ters. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Arka sırasındayım. Arka yüzündeyim. 4. sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5 düz. Şimdi ipi kendimden yana alıyorum. Gelirken örmediğim düz ilmeğimi ters yüzünde örüyorum. İp yine arkada. Yine 5 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 düz. İp benden yana. Düz ilmeğimi, ters olan ilmeğimi, yani şunu düz ilmeğimizi örüyoruz. İpi arkaya aldım. Yine 5 tane düzüm var. Onları düz olarak öreceğim. Örgümün 4. sırası. İpi kendimden yana aldım. Kenar ilmeğimi ters ördüm.
Evet, şimdi ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sıra ördük. Şimdi kenar ilmeğimi aldıktan sonra ip benden yana şu iki ters ilmeğimi, bakın şu ikisini, ışığımı açsam acaba nasıl olur? Şöyle yapsam ikisini bir örüyorum. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Örmüyorum. İki ters ilmeğimi bir ilmeğe düşürüyorum. Sonra ipi arkaya alıyorum. Şu ortadaki ters ilmeğimizin 1, 2, 3, 4. alt boşluğuna girerek bir tane ilmek çıkarıyorum. Ortadaki ters ilmeğimi düz örüyorum. Sonra tekrar aynı yere girdim. Bir ilmek daha çıkardım. Bakın bu şekilde. İpi kendimden yana aldım ve bu iki tek olan ilmeğimi de ters olan ilmeğimi de yine bir örüyorum. İpi arkaya aldım. Bu düz ilmeğimi yine örmeyeceğim. İp yine benden yana. Tekrar şurada 5 tane tersimiz var. İlk iki ters ilmeğimi bakın bu şekilde ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. İpi arkaya aldım. Ortadaki üçüncü ilmeğimin 1, 2, 3, 4. alt boşluğuna girerek şöyle bir ilmek çıkardım. Onu uzatarak tutuyorum. Ortadaki ters ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar aynı boşluğa girdim. Bir ilmek daha çıkardım. İpi kendimden yana aldım. Ve iki ters ilmeğimi de bu şekilde kestim. Düz ilmeğimi yine örmüyorum. İpi kendimden yana aldım. İlk iki ters ilmeğimi bir örüyorum. İp arkada. Ortadaki ters ilmeğimin 1, 2, 3, 4. alt boşluğuna girerek bir ilmek çıkardım. Uzatarak şöyle şişimde yanındaki sıradaki ters ilmeğimi düz ördüm. Tekrar aynı boşluğa girdim. Bir ilmek daha çıkarıyorum. Onu da uzattım böyle. İpi kendimden yana aldım ve sıradaki iki ters ilmeğimi de bir ördüm. İpi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi düz örüyorum.
Modelimizin 5. sırası arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. İp arkada. Örgümüzün 6. sırası ve arka yüzü. Bu ilmeklerimizi, bakın bu çıkarmış olduğumuz ilmeklerimizi de bu şekilde düz örüyoruz. Yani arka yüzünde ters olan ters düşüyor ilmeklerimiz. Şu gelirken örmediğimiz tek düz ilmeğimizi, bakın ipi kendimden yana aldım, onu şimdi örüyorum. Ters olarak. İp yine arkada. Yine bakın 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi yine tamamladım. Gelirken çifter çifter kesmiştim. Şimdi yine 5 ilmeğim var. İpi kendimden yana alıyorum. Şu düz ilmeğimi bu yüzünde ters örüyorum. İpi aldım arkaya. Devam ediyoruz yine. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpi yine kendimden yana aldım. Kenar ilmeğimi de ördüm. 6. sıramızı bitirmiş olduk. Yani modelimizi bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın şöyle bir duruşu var. Şimdi ne yapıyoruz? Yine ikinci modeli kurmak için kenar ilmeğimi aldım. 5 tane ters örüyoruz. 2, 3, 4, 5. İpi arkaya alıyorum. Şimdi bu sırada düzümü örmeden şişimi alıyorum. İp benden yana. 1, 2, 3, 4, 5. İp arkada. Düz ilmeği örmeden şişimi aldım. İpi kendimden yana alıyorum. Yine 5 tane ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. İkinci modelimin birinci sırası ön yüzü. Şimdi arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Ne yapıyoruz? Düzümüzü düz, tersimizi ters örüyoruz. Yani 5 tane düz örüyoruz. Gelirken örmediğimiz şu düz ilmeğimizi ters yüzünde örüyoruz. 5 tane düz, bir tane ters. 5 tane düz, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Örgümün ikinci sırası arka yüzü. Şimdi ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi aldım. 5 tane ters örüyorum. 3, 4, 5. İpi arkaya aldım. Düz ilmeğimi yine örmüyorum. İp yine benden yana. 1, 2, 3, 4, 5 ters, ip arkada. Düz ilmeği örmüyorum. İpi yine kendimden yana alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ters, ipi arkaya aldım. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzündeyim, 4. sırasındayım. Kenar ilmeğinden sonra 5 tane düz, 3, 4, 5 düz, ters ilmeğimi burada örüyorum. Gelirken o düz ilmeği örmeden şişimizi almıştık. Bu yüzünde örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 düz, ipi aldım kendime doğru, bir ters ördüm. İp yine arkada. 1, 2, 3, 4, 5 düz, ipi kendimden yana aldım. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Evet. 4 sıramızı ördük. Şimdi 5. sırasındayız. Ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi aldık. İpi kendimden yana aldım. Şimdi yine bakın ilk iki ters ilmeğimi şu ikisinin içine girdim. İkisini bir ördüm. İpi arkaya aldım. Üçüncü ters ilmeğimin hizasından 1, 2, 3, 4 boşluğuna, yani dördüncü boşluğuna aşağıda girerek şöyle ilmeğimi uzattım. Aradaki ilmeğimi düz ördüm. Tekrar aynı boşluğa girdim. Bir ilmek daha çıkardım ve onu da bu şekilde uzatıyorum. Evet, şöyle. İpi kendimden yana aldım ve iki ters ilmeğimi de bir örüyorum. Bakın burada yine 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimiz var. Düz ilmeğimi örmüyorum. İpi yine kendimden yana aldım. Düz ilmeği örmeden şişimi aldım. Yine pardon, iki ters ilmeğimi bakın şu ikisini yine bir ördüm. İpi arkaya aldım. Üçüncü ilmeğimin 1, 2, 3, 4. alt boşluğuna girerek bir ilmeğimi çıkardım ve ters ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonra aynı boşluğa yine giriyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. İpi kendimden yana aldım ve iki ters ilmeğimi de bir ördüm. Düz ilmeğimi yine örmüyorum. İpi kendimden yana alıyorum. Yine iki ters ilmeğimi 1 ördüm. İpi arkaya aldım. Ortadaki ters ilmeğimin 1, 2, 3, 4. alt boşluğuna girerek bir tane ilmek uzattım. Ters ilmeğimi düz ördüm. Tekrar aynı boşluğa giriyorum. Bir ilmek daha çıkarıyorum. İpi kendimden yana aldım ve kalan iki ters ilmeğimi de kestim böyle bu şekilde. İp arkada, kenar ilmeğimi düz ördüm. Modelimin 5. sırası. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Arka yüzünde ne yapıyoruz? 5 tane düz, 2, 3, 4 ve 5. İpi kendimden yana aldım. Gelirken örmediğim şu ilmeğimi burada örüyorum. İp yine arkada. Yine 5 tane düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. İp benden yana. Bir tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar 5 tane düz öreceğim. 2, 3, 4, 5. İpi kendimden yana aldım ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Modelimin arka sırası, arka yüzü bu şekilde bakın. Şurası da ön yüzü. Evet. Örgümü iki kez anlattım. Modelimi iki kez kurdum arkadaşlar. Şöyle bir duruşu var. Gayet şık ve hoş. Evet, nerelerde kullanabiliriz bu modeli? Bayan yeleklerinde kullanabiliriz. Boyunluklarda kullanabiliriz. Berelerde kullanabiliriz. Bebek örgülerinde kullanabiliriz. Çok muhteşem çeyizlik yeleklerde kullanabiliriz. Hoş bir model arkadaşlar. Ben severek anlattım bu modeli. Çünkü çok güzel. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Anlatımım yeterli gelmiştir sanırım. Şık duruyor. Çok da zarif bir model. Evet, bu da örmüş olduğum parçamdı arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel ve çok şık bir örnek. Evet sevgili hanımlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.